Videodan önce dayanamadım. altıncı seviye geçtim ancak yeni bir tür çıkmadı. En azından bari yedinci gece birlikte oynayalım. Hadi başlayalım. Hatırlarsınız burada arayı Allah bismillah demiştim. En son. Siz hatırlarsınız. Hadi hadi. Saldır. Tamam, savaş ciddileşince hemen gelirim. Oo, hemen ciddileşti. Saldır. Hmm. Dur bir saniye. Öncelikle müziği kapatayım ki beni daha iyi duyabilirsiniz. Hadi hadi hadi. Oo. Hızlı gündüz oluyor yani. Yaşasın. Devam edelim. Zaten madencilere de pek ihtiyacımız yok ki. Yok gibi görünüyor. Çünkü zaten biz sipertonlarla, elitlerle çok iyi bir zaman geçiriyoruz. Sipertonlar geldi. Onlar geldi bile çok dayanmazlar, ölürler. Şimdi kanıtı izleyelim. Gördünüz mü? Birkaç tanesi öldü bile. Hadi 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 hadi. Go go go. Tamam. Şu zombiyi de öldürelim.
Hmm. Yay. Dur ya, zombiler barikata geldiğinde saldıralım. Bu uzun sürecek gibi. Her neyse. Geldiler vallahi. Hadi biz de saldıralım. Askerler saldırın. Şifacılar neden heykel gibi bir şeyler yapmıyorsunuz? Tamam, ben iyileştiriyorum. Daha fazla şifacı çağırmalıydım. Öl. Vay be, kazandık. Bu arada söylemem gereken bir şey var artık. Heykel Max. Şu an gece ondayız bu arada. Her neyse. Bak o ko- kon- kontrolcü var ya, Ölü Kay. Bir şeyleri kontrol ediyor falan. Hatta kendi birliklerinizi bile yok ediyor. Mesela kendi birliklerinizi kontrol etti. Bir kendi birliklerini aldı. Diğer, diğer kendi birliklerimizden birini saldırıyor. Öyle bir özelliği var. Öldür! Bu arada siz zombi çağırdığınızda onu kontrol edemiyorsunuz. Mesela Ölü Kay gibi çağıramıyorsunuz. Ölü Kay'ı kontrol edemiyorsunuz çağırdığınızda. Ve aynı şey taş dev için de geçerli. İstersen tipini göstereyim. Bir tane çağırayım. Tipi aynı şu şekilde.
Tamam. Herkes iyileşsin. Yay. Bu arada hani demin bir taş dev çağırmıştım ya. Galiba onlar onlarda gece on bir hayatta kalanlar listesine baktım ve herhangi bir, bir dev göremiyorum. Sanırsam biraz daha kodlamaları gerek. Şimdiden saldırıya geçelim. Res, resmen bu kendi yediğim, kendi yaptığımız şeyi kendimiz yemek gibi. O kontrolcü K yine gelmiş. Zaten saldır, saldırsa bile mızraklarla onu öldürebilir. Şunu izleyin. Gördün mü? Öldü o. Yıldırım yağdıralım üstüne. Yıldırım. Yıldırım çalışmıyor galiba. Oysa ki basılı tutuyorum. O zaman ok atalım. Ok atalım da ölsün o zombiler. Ölsünler hep. Biliyor musun, seni hızlandırmaları gerek taş golem. Yani taş dev. Her neyse. Şu an gece on ikideyiz. Biliyor musun, artık o madenciyi öldür, bilerek öldürtmeye çalışacağım. Çünkü altınlar neyin nesi? Zaten neredeyse burada biri bile ölmedi. Zombilerden dolayı. Ve o baştaki Sperton hala yaşıyor. Galiba yıldırım özelliğini çalıştırabiliyor. Döndür yavrum, döndür.
Hazır hazır varken ben onu öldürdüm. Videomuzun sonuna geldik. Hadi bay bay.